Ben çıkıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun beyefendi.
Birini ziyarete geldim ben.
İsmini öğrenebilir miyim? Kiminle görüşeceksiniz?
Ferhunde Tekin.
Bekleyin, siz haber verelim.
Vermeyin. Sürpriz yapmak istiyorum.
Aramak zorundayım. Kurallarımıza aykırı.
Ben eşiyim. Lütfen.
Olmaz aramadan.
Tamam. Eşiymiş. Çıkabilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Ferhunde Hanım 4. katta.
Teşekkür ederim.
İş yerinde olduğumuzu unutuyorsun galiba.
Mesai bitti.
Affedersiniz. Ferhunde Hanım'ın odası nerede?
Hemen şu kapıdan girin, sağdaki oda.
Ferhunde Hanım Levent Bey'in yanında. Hemen şu karşıdaki büyük oda.
Neyi kutluyoruz?
Eğer evlenmeye karar verirsem önce sen duyarsın demiştim. Evlen benimle. Evet.
Levent Bey, sizinle görüşmek isteyen biri var.
Şevket?
Şevket kendiyle yüzleşmek için oradaydı. O anda aklında ne geçmiş ne gelecek vardı. Şevket'in sonsuz bir şimdiyle kuşatıldığı andı.